Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün S M P'nin ikinci bölümündeyiz. Son video bayağı izlenmeler geldi. Şimdi size birkaç şey göstereceğim. Bu arada e, bunlar hep texture pack'ten falan. E, şöyle şeyler göstereceğim. Gastlar. Şöyle ve bu. Nasıl? Bunları biraz daha sonra göreceksiniz zaten. Sonra burada biz, e, şuna en son ben şey yapmıştım. Bunları koleksiyon yapmaya ay, koleksiyon yapacağım. Ayrı bir videosu gelecek. Bütün diskleri topluyorum diye önceden bir e, spoiler vereyim. Şimdi e, ben şöyle bir şey düşündüm. Normalde e, geçen videoda, geçen S M P videosu, yani ilk S M P videosunda buraya, aa, bakın şöyle şeyler de ekledim. Ee, tarım alanı yapmıştık. Ben böyle şeyler ekledim. Buralara falan ekledim. Burayı böldüm. Ee, tarım alanı yapmıştık. İşte böyle. Buraya da şeker kamışı alanı yapacaktık. Ama ben e, orayı yapmaktan vazgeçtim. Orayı daha sonra yapacağız. Bu arada şurada ağaç var falan. Neyse, onları sıklıkla görürsünüz. Şu e, Ender, Enderman evini şey yaptık. Yaptım. Şöyle gözler falan filan. Şimdi ee, şey karar verdim. Burada köpeklerim var. Benek, minik, onu, ne orman, gözcü, kahve ve iye. İye de bu arada ilk yavru. Yani bununla gözcüyle beneğin ilk yavrusu iye, ilk yavru demek. Şimdi ee, şöyle bir şey yapacağım ben. Ee, şu hu, huysuz bir çıkar mısın? Ee, şu görmüş olduğunuz Enderman yerini, yani Enderman kapısını ortadan kaldıracağım. Yani beğenildi, güzel, yani güzel duruyor da çok ortada. Yani burası en son patlamıştı zaten. Burası koyun. Yani neyse. Çok ortada olduğu için ben şimdi bunu kıracağım. Buraya devasa bir mob farmı kadar ağaç ev yapacağım kendime. Yani bu evi artık sandık yeri olarak kullanmayı düşünüyorum. Çünkü bilmiyorum yani. Ha bu arada e, şura, şurası e, kalacak yani. Şeker, yani yine böyle yer yapacağım ama buraları hazır şey yapmıştım. Buraya ben böyle şey yapacaktım. Kocaman bir yer yapacaktım böyle ama olmadı. Kısmet olmadı. Şimdi ben ağaç ev yapacağım. Buraya. Kıracağım orayı.
Vallahi uğraştım ben bunu yapmak için ama kıracağım maalesef. Ağaç ev yapacağım. Eğer ağaç ev beğenilirse ağaç ev kalır. Ender, e, Enderman kafası beğenilirse Enderman kafasını tekrar yaparız. Ya ben bunu başka bir yere de yapabilirim. Yani şey de farklı şeyler de olabilir. Neyse ben bunu kırayım. Geleyim. Sonra buluşalım. Evet, dediğim gibi buraya otuz metrelik bir devasa bir ağaç ev yapacağız. Ee, maalesef Enderman kafasını kırmak zorundaydım. Yoksa yani ağaç ev daha büyük olduğu için zaten Enderman kafası bu kocaman alanda güzel durmuyordu. Yani bana göre. Ee, gerçekten güzel bir yapıtı olacağını düşünüyorum. Yani oldu zaten de. Neyse, iyi seyirler size. Evet, aradan beş dakika geçti. <laughs> Evet, cidden beş dakika falan geçti. Yani hemen kırdım, gördünüz zaten hızlandırılmış bir şekilde. <sighs> Asıl zor işe geldik. Tam bu kafamın üstüne kocaman bir ağaç ev yapacağım. Lütfen yardım edin. Lütfen yardım. Evet, gördüğünüz gibi bitti. <laughs> Şimdi ben size bir şeyler göstereceğim. Ondan sonra ağaç eve geçeceğiz. Burada ee, tabii ki yani benim bir tane şalkırım var. Ama aslında benim tam bir tane şalkırım yok. Toplam on iki tane şalkırım var ama kullanmadığım on bir tane şalkırım var. Şöyle göstereyim.
Pardon, burada değildi. Ama evet. Gördüğünüz gibi bunlar var. Ve bunları da çok güzel bir yere taşıyacağım. Belki tahmin edersiniz. Şeyi izleyince. Ee, şeyi görünce belki tahmin edersiniz. Tahminlerinizi yoruma yazın tabii ki. Evet, böyle. Ee, artık eve geçebiliriz. Aynen öyle. Evet. Ev bu. Bu. Evet, buradan çıkmayı hiç test etmedim. Umarım olmuştur. Uğraştım çünkü bir saat. Gördünüz zaten, hızlandırma yapmışımdır. Böyle çıkıyoruz. Biraz değişik yaptım bazı yerlerini. Mesela buradan geldiğim zaman buradan normal merdivendi. Ben burayı böyle yaptım. Buraya bir tane balkon gibi bir şey yaptım. Buraya açtım. Bunları falan ekledim. Şimdi bu eve taşınacağız. Burayı böyle yaptım. Bu eve taşınacağız ama ben bir burayı kıracağım. Çünkü buradan yani elitrayla e, uçamam. Burayı kıracağım. E, buradan elitrayla uçma yeri yapacağım şimdi. E, bir de iniş var tabii ki. Yani gelirim böyle. Mesela buradan direkt şuraya baskın, anladın mı? Anladınız mı? <laughs> Pardon. Ee, evet böyle oldu. Ben şimdi bu eve taşınacağım. Ya o elitra neyse. Şuradan uç. Evet. <laughs> Saatlerin sonunda ağaç ev bitti. Video da bitti. Ben de bittim. Hepinize görüşmek dileğiyle görüşürüz. Çok yoruldum. Lütfen beğenin. Bakın lütfen.